Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bugün herkesin oynadığı bu döner efsanesi oyunu oynuyoruz. Bu oyunu herkes oynar da ben oynamaz mıyım? Videomuza başlamadan önce oyunumuzu beğeniyorsanız ve beni çok seviyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Başlayalım. Başlayalım güne. Bakalım ne yapacağız. Şimdi ben bir vejetaryenim. Hayatımda hiçbir zaman ete, tavuğa...
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hoş bulduk. Evet evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Neden?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Niye?
İyi eğlenceler.
Tamam, teşekkür ederim. Hayır. O neydi?
Zevkle.
Süper. Güzel bir döner atayım. He, güzel. Şu şey kalkmıyor. Yok, o ne? Patates. Patates. Hadi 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 hadi. Ses çok mu yüksek? Acaba benim sesim duyulmuyor mu? Sesi kısalım mı? Ne yapalım? Bir dakika, hemen durduralım. Şu sesi birazcık kısaltalım çünkü ses çok yüksek. Devam. Bir. Evet hadi. Hmm, evet katlıyoruz. Güzel. Al abi al. Gel al al artık, al al al, gideceğim, al. Gel gel gel. Al. Yeah! Evet. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Birazcık döner keselim. Gel açalım.
Tabii ki.
Paralarımı ver. Yavaş. Pardon, kağıt şey. Hepsini senin.
Neyse abi bir kere daha aç. Çok sinirlenmeye başladı. Sinirlenme. Sen de kardeş. Woo! Çok saçma. Hızlı olmak önemli ama çok Adam çok sinirlendi ya. Al abi. Kusura bakma ya. Seni beklettik ama. Eyvallah kardeşim. Fazla mı koyuyorum acaba ya? Herkes bu kadar koymuyor mu? Sıra kimde bu sabırsız? Ne oluyor? Gün bitti. Yetiştiremedik. Çok güzel. Tamam. Devam ne yapacağız? Para aldık. Oo güzel. Ana menüye döndük. Yeni güne başlıyoruz. Aa, dükkan büyütecek miyiz acaba? Güzel. Konuş. Konuş abi, ne anlatıyor? Boş ver, gelmeden dükkanı sinirlenmeyelim. Kötü olur. Doldur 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 doldur. Hepsini alsın mıydınız ya?
Zevkle.
Biraz daha koyamıyor muyum ya? Şimdi mesela bir şey hepsini mi istiyor? Müzik çok yüksek. Müzik sanatım şu an yok. Sen git içeri. Hızlı olmak gerekiyor. Ya altmış yedi pide ne ya? Zarar ediyor dükkan ya.
Paraları hemen almam şart mı ya? Almasam olmuyor mu? Bitti. Gün bitti. E iki gün. İki günde yüz on dokuz lira mı kazandım? yüz kırk yedi lira kazandım. Tamam. Üçüncü güne başlıyoruz. Üçüncü günde ne yapmamız gerekiyor? Yüzde sıfır mı? Dükkan. Dükkanla ilgili bir şeyler yapabiliyor muyum? Aa! Hayır. <laughs> Otomatik para alma bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Mesela şu an yüz kırk yedi dolarım var. Bir şey alabiliyor muyum? Hiçbir şey alamıyorum. Devam et. Geri. Gel biraz dükkanın gününü uzatmamız lazım. Hızlı hızlı oynamamız lazım. Geç onu. Nasıl nasıl? Müziğin hepsini kapatıp geri geldim çünkü bayağı sıkıntılıydı. Ha, on saniye var, tamam. Ya, aa, iki dürüm istiyor. Abla sen ne istiyorsun? Çocuğum. Bir tane değil, iki tane. Tamam. Patatesler ısınsın. Fıtı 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 fıtı. Tavuk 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 turşu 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 mayonez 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 patates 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 sar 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 sar. Gel bakalım sen birini al. Ondan sonra bir tane daha, pardon, paketi yine gel aşağı attık ya. Çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım ya. Niye bu kadar heyecanlı oyun yapıyorsunuz? Gel ablacığım gel. Bir durumda tam saramamışız. Gel ablacığım. Gel ablam. Al ablacığım. Güle güle ablacığım. Ondan sonra sen gel ablacığım. Abla sen çok yemişsin ya. Biraz az yesen ya. Ondan sonra böyle gıdıların falan çıkıyor. Hem sağlıklı değil yani. Şöyle düşünüyorum. Amca çok sinirlisin. Amca bir dakika. Bir dakika, çocuk paraları bıraktı. Çocuğun paralarını alamadık. Bir tane param kaldı orada. Hemen gönderdim. Çok mu açsın? Hemen geldi. <gasps> Eyvah, iki dürüm gelecek. Haydi haydi hadi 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 patates. Patates yetişmen lazım patates. Hadi güle güle. Tamam sen git içeriye. Ben şunu keseyim. Et dönerimiz kalmadı. Hadi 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 hadi. Hepsinin sinir seviyeleri yükselecek şimdi. İki tane dürüm birden yapacağım. Teyze istiyor. Teyze mi amca mı? Amca mı? Amcaya da benzemiyor. Teyze de olabilir. Hop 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 hop. Mayonez mayonez yoğurt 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 sar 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 sar. Teyze bir tanesini al. Bir tane daha. Bir tane turşu turşu mayonez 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 patates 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 bitti. Kağıt gene boşa gitti. Niye ben kağıtları takamıyorum ya? Gel bakalım sen geç buraya. Gel lavaş.
Ya tavuk döner dediğin ekmeğin arasında olur. Yani böyle lavaşın içerisinde tavuk döner verilmez. Ekmeğin içerisinde olan güzeldir diye düşünüyorum. Hayatımda hiç yemedim ama olsun. Yine de ekmekten daha güzel. Her şey ekmekten çok güzel bence ya. Pardon, sen çok sinirlisin. Çok özür dilerim. Seni az kalsın bırakıyordum ha. Öyle olmaz değil mi? Sana iki dürüm vereceğim. Ama yetecek mi malzemeler? Mesele o. Al abi. Al. Döner bitti. Turşu bitmek üzere. Mayonez bitti. Patates bitmek üzere. Sar. Kağıdı asla takamayacağım herhalde ben. Ne oldu? Günü bitirdik. Oo, üçüncü gün. Dördüncü günden devam etmek için arkadaşlar videomuzun burası da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.